Olmadı. Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber evde ne yapabilirim? Ya ne yapabilirim yine? Ne delilik yapabilirim diye düşündüm. Ve muzlu milkshake yapmak için buraya geldim. Benim muzlu milkshake kabım nerede? Yani o sarı şey nerede? Anne bana o yıkamadı deme. Heh, tamam. Evde rahat pijama gibi eşortmanlarımla oturuyorum. Çünkü evde delirdim. Hatta bir tane şarkı yazdım. Hemen size onu da söyleyeyim. <clears throat> Delirdim. Evet, duvarlarla konuşuyorum her gün. Öyle bir geldiler bak. Heh, buldum. Makinem. Pipet de buradaymış. Tamamdır. Bunları sadece sileceğim. Yani sadece silsem yeterli. Dışını. Ve de içine. Benim hani buraya el sığmıyor ya havlu kardeş. Sen orada onu silsen. Heh, tamam. Şimdi çok fazla şey yapacağım da süt koyacağız. Süt çok önemli. Burada çok önemli bir rol. Sütümüz olmazsa muz da olmaz tabii ki. Şöyle bir şey aletim var, böyle bıçak gibi böyle kesiği. Karadeniz şivesi. <laughs> Dur, dur. Hiç kesmeyeceğim. Burada her şeyi böyle size anlat anlatı göstere göstere yapacağım. Size böyle evinizde anneniz izin verirse tabii ki sizler de yapabilirsiniz bu tarifi. İlk öncelikle açılmayan bir muz koymanız gerekiyor tabii ki. Muzumuz açılmaması gerekiyor. Siz böyle deneyin. Bir muz alın böyle elinize. Açılan varsa onu koymamanız gerekiyordur tabii. Açılmayan bir muz koyacaksınız. Ha durun, ben size şöyle eğeyim istiyorum. Sesten rahatsız olanlarınız varsa özür dilerim, bu arada baştan söyleyeyim. Şimdi çok azıcık süt ekleyeceğiz ilk öncelikle. Aynen. Dün de yaptım. Azar azar süt ekleye ekleye ilerleyeceğiz arkadaşlar. İlk öncelikle muzlarımızı eziyoruz. Adam aldı başını gidiyor. Aynen böyle böyle ezerekten böyle muzlu bir sütü. Çok kıvamı, bu arada size şunu da söyleyeyim bu ses başlamadan önce. Kıvamı çok koyu olmayacak, birazcık sıvı olmasını istiyorum bugün. Bir de içine bal da katacağım.
Böyle iyice eziyorsunuz böyle bir 10 dakika falan. Böyle kolay bir şey yani. Birazcık böyle azar azar süt ekleye ekleye yapabilirsiniz siz de bu tarifi. Hani şöyle bardak koyuyorum ben. Bir de pipetim var. Pipetle için daha güzel oluyor. Bu arada annem çilek aldın mı?
Aa, çileği unuttum.
Aa, çilek unuttuk. Her neyse.
Yarın pazardan artık Ece.
Yarın pazardan çilek alacağız. Çilekli tarifini de verebilirim tabii sizlere. Şu anda çok iyi gözüküyor ama çok azıcık daha süt koyabilirim. Aynen. Bu kadar iyi. Şimdi birazcık daha karıştırıyorum. Şimdi içine birazcık da bal eklemeyi deneyeceğim bu sefer de. Birazcık ballı da deneyelim.
Annem zaten var ya içinde sen.
Ama ben tarif yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlarıma tarif vereyim. İçinde şeker olabilir. Siz isteğe göre. Ben size tadını zaten söylerim. Zaten şekerli bir şey ama olsun. Yani isteğe göre siz de benim gibi bal, işte bal katabilirsiniz. Siz de tabii dediğim gibi bal da katın. Öyle de deneyin. Bir de ben dün denedim de tadı çok şey oldu. Değişik oldu. Bir de bugün bal ekleyerek denemeye karar verdim. Biraz daha bal ekleyeceğim tabii ki. Böyle bırakmayacağız bunu. Birazcık daha bal alalım. Şöyle. Dediğim gibi hiç kesmeye de düşünmüyorum. Ve bu arada babam bana yarın tripod alacak. Arkadaşımın selfie çubuğunu da verebilirim ona. Ben bu balı kaşığı ne yapacağım? Evet, şimdi balımızı şurada bir tutalım. Balımızı da tabii böyle karıştırmamız gerekiyor. Balımızı da böyle karıştıracağız. İlk önce şöyle şöyle yapalım. Şimdi balımızı da şöyle şöyle karıştıralım. Güzel oldu. Tamamdır diyorum. Ve şu zımbırtıyı bundan nasıl çıkartacağım? Ay tamam çıktı. Ay. Dırın dırın. Bunu da annemin yıkaması için oraya koyuyorum. Güzel kokuyor. Bunu şimdi bardağıma aktarıyorum.
Ay tam da üstüne böyle krema konmalık oldu. Çok sevdim. Aynen. Bunu da annemin yıkaması için buraya koyuyorum. Şimdi ben tadına bakmak istiyorum ama üstüne bir de krem şanti de dökmek istiyorum aslında. Ama annem izin vermiyor. Bir tane şöyle şey için ben krem şanti yapamam diyor. O yüzden yapacak bir şey yok. Böyle içeceğimi ısıttık. Isıttık, ısıttık. Öf. Her şey karıştı bugün. Hay yum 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 yum. Balı da kaldıralım. Ay 6 dakika olmuş video. Yum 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 yummy. Yum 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 yum. Şu şeyi de şuradan çıkartıp bir yana alalım. Evet şimdi birazcık beni de görün. Tamam. Şimdi bunun tadına bakacağım. Güzel şeyin. Tadı böyle daha güzel olmuş. Bal daha şekerlimsi yapmış. Güzel ve birazcık da böyle köpüklü olmasını istiyorsanız 2 dakika 3 dakika daha böyle karıştırabilirsiniz. Ekstra köpüklü olmasını istiyorsanız. Ama ben köpüklü sevmediğim için böyle yaptım. Evet arkadaşlar, umarım milkshake videomu beğenmişsinizdir. Çileklisini de deneyebiliriz bunu sizlerle. Kivilisini de denerim. Her türlüsünü deneyebiliriz arkadaşlar. Yani siz isterseniz ben her türlüsünü de denerim. Çikolatalı milkshake de yapımını da tabii şey yapabiliriz. Çikolatayla sütü karıştıracağız. Erimiş çikolata olabilir. Yarı katı yarı erimiş gibi. Her istediğiniz bir tarif varsa tabii ki beğenmeniz yeterli. Ben de beğendiğinizi anlarım ve yaparım. Babam bana bilgisayar alırsa bir tane şarkı yapacağım. Onu da editleyeceğim. Bir ay boyunca <laughs> video atmayacağım. Yani 3-4 aydır zaten video atmıyorum. Her neyse arkadaşlar, çok uzattım. Görüşürüz.